Karşı karşıya gelecek Avrupa Ligi'nde ama tabii ki derbi galibiyetinin yansımaları, yankıları e, devam ediyor.
Devam ediyor.
Fanatik'ten başlayalım. Fenerbahçe'den kusursuz seri haberi gelsin ekranlara. Şimdi şöyle bir gazetemizi bir alalım. Ekim'deki milli aradan sonra Fenerbahçe'yi çok zorlu bir fikstür bekliyordu. Domenico Tedesco için bu virajı dönemezse koltuğunu kaybeder yorumları yapılıyordu. Sarı lacivertliler sezonun en kritik dönemine peş peşe galibiyetlerle damga vurdu ve kusursuz bir seri yakaladı diyor ee, Fanatik gazetesi. Dün bunu konuştuk. Yani hani bir söz var ya, bu seri seni <laughs> ya rezil eder ya vezir eder. Şu anda Tedesco vezir olmuş durumda.
Şimdi e, önündeki maçlara bakarak e, dün hep üzerine de, detay koyduk. Bugün de ekleyerek gidelim. Kazandıkça seriniz artacak, yükselecek. Maç kazandıkça seriniz artacak, yükseleceksiniz yukarıya doğru. Ama asıl yükselişiniz bence mental yükseliş olacak. En önemsediğim açıklaması Tedesco'nun daha birinci maçında söylediği açıklama. Fizik performans her tarafı bırak, yükselir, gelir. İşte ne bileyim oyun felsefesi gelir. Özgüven, özgüven. Bu takımın özgüveni eksik dedi. Çok net koydu. Geldi daha hemen ilk açıklamasında söyledi bunu. Yani başka şeyler de söyleyebilirdi ama net olarak söyledi bunu. Fizik performansın düşüklüğünü daha sonra ortaya koydu. Bu hemen anlar mısınız? Aslında işinizle ilgili bir durum olduğu için anlarsınız. Yani oyuncuyla birebir görüşmelerde, oyuncuların kendi aralarındaki iletişimlerinde, saha içindeki, özellikle antrenmandaki saha içindeki sohbetlerinde bunların hepsini çok rahatlıkla, hızlı bir şekilde güven konusunu yakalarsınız. O zaman dedi ki özgüveni çok düşük. Şimdi bence bu takımın özgüvenini yükseltti. Zirvede mi? Hayır. Bak bir derbi galibiyeti var. Çok önemli derbi. Bir de geriden geliyorsun. Bu da çok önemli. iki sıfır geriden geliyor. Bu bence özgüveni bir hayli yükseltti ama bunun sürekli olabilmesi için sizin bu serinizin de sürekli hale gelmesi gerekiyor. Bu da kazanmaktan geçiyor.
Şimdi önündeki fikstüre bakarsak Pilsen mücadelesi Kayserispor'la evinde oynayacak. Sonra e, Ferencvaros e, geliyor ve Çaykur Rizespor maçıyla beraber sonrasında bir derbi. Yani Kasım ayını böyle geçirecek Fenerbahçe.
Yani derbiye kadar da kaybetmeden gelirse bu özgüven başka bir noktaya taşınır. Çok net yani. Kaybetmeden gelirse.
Kaybetmeden gelirseniz derbiye kadar zaten fizik performansınız da bir hayli yükselecektir.
Şimdi bir de yani işin Avrupa kısmına bakarsak Fenerbahçe'nin e, hani altı puanı hanesine yazdırma ihtimali yüksek olarak gözüken iki maç.
Görünüyor.
E zaten şimdi Nice maçını kazandın, Stuttgart maçını kazandın, altı yaptın.
Evet, öyle görünüyor. Kağıt üzerinde.
Burada da altıyı alırsan on iki. E, sonrasında daha Aston Villa, Brann e, maçları öncesinde de Fenerbahçe'nin önünü çok açar yani on iki puan.
Ee, hem açar hem de e, krediniz artar.
E tabi.
Yani kazanmak zorunda olduğunuz maçlardan daha çok e, puan alma durumunda olduğunuz maçlara dönersiniz.
Peki bu yoruma katılıyor musun? İzleyicimizin ismini de bir bakayım da e, şimdi yanlış olmasın. Doğukan Bey.
Ne güzel isim.
Fenerbahçe'nin bir iki galibiyetle sorunları yine halının altına süpürdü Fenerbahçe diyor. Her sezon aynı hata, her sezon aynı başlangıç, sonuç yine hüsran oluyor sezon sonunda diyor. Yani şu an halının altına süpürülen bir süreç mi acaba?
Ne olabilir halının altına süpürülen? Ya keşke açsaydı Doğukan Bey orada.
Yani oyuncu ilişkileri mi, işte özgüven eksikliği aslında giderilemedi de bir iki galibiyetle giderilmiş gibi mi gösteriliyor?
Ya e, e, Jesus dönemi kısa bir süresi.
Bilmiyorum.
E, İsmail Hoca'nın doksan dokuz puan topladığı e, sezonun ikinci yarısı. İkinci yarısı. Onları birazcık çıkarırsanız onun dışında kalan süreçlerle ilgili olarak bir şey şey söyleyebiliriz. Onların sonucunda da ortaya özellikle bir buçuk e, sezonluk, bir buçuk değil, bir buçuk diyelim, bir buçuk sezonluk Mourinho felaketi e, birçok sorunu ortaya çıkarttı. Ama ben şu anda halının altına süpürülen bir şey görmüyorum açıkçası.
Adem Bey demiş ki
Halıyı kaldırdılar, temizliyorlar şu anda. Görüyorlar eksikleri ne olduğunu. Ee, mesela şöyle ritmini tutmaya yaklaşan takımla ilgili olarak mesela transfer çalışmaları var. Şunu da diyebilirlerdi, biliyoruz yani. Ya e, hoca ben bir tane alalım. Yani bu kadro falan. Yo, görüyor hoca mesela.
John Duran bundan sonra formayı vermez değil mi? Ne düşünüyorsunuz demiş Adem. <laughs> Çok güzel sormuş. <laughs>
<laughs> Ben yüzde yüzümle hazırım dedikten sonra e, artık iş Tedesco'da. Bakacak. E,
Bence Pilsen maçında gene Nesyri ile başlar.
bence de Nesyri ile başlar. Kadrosunu bozmaz. Levent e, oturur. E, yok çok affedersin, unuttum.
Levent listede yok.
Evet, yazılmamış.
Archie, Bra- Archie Brown oynayacak orada.
Doğru, doğru söylüyorsun. Hiç yazılmamış. Unuttum. E, Archie Brown. Bak dönüp dolaşıp bir Levent, bir Archie Brown konuşuyoruz. Biz hep söylüyorum ben, Erman'la da konuşuyoruz. Mesela orada bir Kostić olsa başka bir şeyden bahseder miydik acaba? Emin ol bahsederdik. Ya bir e, transfer stratejisinde de bazen sıkıntılar yaratılıyor.
Şimdi
Ama Fenerbahçe taraftarları gelen bilgileri biliyor. E, devre arası transfer fena olmayacak gibi görünüyor.
Hürriyet laf değil iş üretiyor. Asıl özel biri Tedesco.
Yani Special One, Jose Mourinho özel biri. <laughs> Ee, ama burada asıl özel biri Tedesco diyor Hürriyet gazetesi. Nedenmiş? Jose Mourinho'nun bıraktığı enkazdan derbi kralı çıkardı. Hep saha içinde kaldı, hiç bahane üretmedi. Hiç derbi kazanamayan Jose Mourinho'nun aksine ilk derbi maçında iki sıfır geriye düşmesine rağmen Beşiktaş'ı deplasmanda yenmeyi başardı. Her maç rotasyon yapan Selefi'nin aksine ilk on biri çocukların bile ezbere bildiği bir hale getirdi. Defansif oyun anlayışını değiştirdi. Zorlu maçlardan başarıyla çıktı diyor. Ee, çok çalışan kazanır mesajını vermiş Domenico Tedesco.
Asıl özel biri dört hafta sonra, yani dört hafta, dört maçlık seri sonrasında hiç kaybetmeden oraya gelirse bu haber ikinci defa bizde de çıkabilir, Sabah'ta da çıkabilir. Türkiye Gazetesi'nde de. Yani yo erken demiyorum.
Erken mi diyorsun şu an Hürriyet'in bu haberi için?
Bir e, sevgili Süleyman e, durum tespiti yapmış. Kısa süreli durum tespiti. E, bu durum tespiti doğru. Bu kadar kısa süredeki durum tespiti doğru. Kimle karşılaştıracaksınız? Özel biri noktasında olup e, Türkiye'deki performansıyla tartışılır hale gelen e, Mourinho'yla.
Ya şimdi
Mourinho bence hala özel biridir. Elde ettiği sonuçlar tartışılmaz. Aldığı kupalar, C V'si falan bunlar e, Türkiye'de e, başarısız oldu. O başka.
şimdi Süper Lig'de şöyle birden altıya kadar bakıyorum.
Hı hı.
Ee, ki Fenerbahçe'nin işte Tedesco döneminden itibaren saha içi organizasyonunun, kadro istikrarının yakalanmasıyla beraber doğru bir planlama üzerinde gittiğini söyleyebilir miyiz?
Evet, söyleyebiliriz.
Şimdi lider Galatasaray. İşler tıkırında mı?
Kesinlikle.
Tamam. Fenerbahçe planlama, oyun içi e, istikrar, değil mi?
Hı hı.
Trabzon, Trabzonspor üçüncü sırada.
Düzene, düzene girdi. Trabzon aynen öyle.
Samsunspor aynı, keza değil mi? Planlı bir takım. on altı maçta bir e, mağlubiyeti var. Dördüncü sırada. Göztepe ligin atlet takımlarından biri. Plan e, plana sadık kalan takımlarından biri.
Reaksiyon veren takım. Kesinlikle. Elbette.
Beşinci.
Düzen takımından bahsediyorum.
Gaziantep'te dün berabere kaldı. Altıncı. Gaziantep'ten sonraki, yani buna Beşiktaş'ta dahil olmak üzere yedinci sıradan itibaren bütün takımların zaten ya teknik adamı değişmiş, Fenerbahçe orada ayrı bir örnek, ya da e, saha içi organizasyonda ciddi bir şekilde problem var zaten. Yani çok aslında şu anda takımların karnesini ortaya koyan bir lig sıralaması var bence. Ha, iki, kime göre üçüncü, dördüncü, birincinin yeri farklıdır. O ayrı.
E, işin aslında en bence üzücü ama üzücü olduğu kadar da düşündürücü durumu ne biliyor musun?
Nedir?
Birinci hafta, birinci haftaya tabii ya iddia ediyorum bakarız yani. Birinci hafta sonrasında biz buna benzer değerlendirmeyi seninle yaptık ve dedik ki e, Bir bizi biraz Beşiktaş şaşırttı. İşte şu altı Antep yoktu orada. Ama Göztepe, Samsun.
Birinci hafta sonucundaki puan tablosu Beşiktaş birinci, Konyaspor ikinci, Galatasaray üçüncü, Göztepe dördüncü.
Evet, ama biz seninle burada konu çok iyi hatırlıyorum. E, bu bize has bir şey değil. Vay biz işte e, müneccimiz falan değil yani. O noktada değil. Biz seninle bunları konuşurken o hafta hemen hemen Türkiye'deki bütün e, futbol takipçileri, yorumcuları benzer şeyi söylüyorlardı. Çünkü artık bizim ligimizin ölçüsünü bilmek, tanımak çok kolay. Arada sürpriz sonuçları bir tarafa bırakalım. Hı hı. Sürpriz sonuçları bir tarafa bırakalım. Ama bu bahsettiğin durum belki ligin sonunda da üç aşağı beş yukarı aynı olacaktır. Belki biri yukarıda biri aşağıda olacaktır.
Yani şu an e, ligin üst kısmında bulunan takımların orada olmasının tesadüfi bir durum olmadığının altını çiziyorum.
Ama yok, kesinlikle değil. Başa, öyle olacağını zaten diyorum ya, birinci haftada da söylemiştim.
Yani şimdi mesela Başakşehir bu ligin en e, sisteme plana sadık yönetilen takımlarından biri ama iki hoca değiştirdi.
Ee, işte o da hani e, e, herhalde transfer politikalarını gözden geçirecektir Göksel Bey.
İkinci hocası şu an.
E, hani hoca doğru tamam tercihleri ama belki de kadro yapılanması ile ilgili bir e, yeniden yapılanmaya, güncellemeye ihtiyacı var Başakşehir takımının.
Şimdi sana bir övgü var. Sen kendin okursun onu zaten.
Estağfurullah.
Ee, çok karizmasın demiş.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Levent Bey demiş ki iki yıllık Mourinho sistemini değiştirmek kolay değil. Defanstan e, ofans oynamaya çalışan bir Fenerbahçe görüyoruz demiş. E, bir diğer izleyicimiz Beşiktaş maçı zaten tutmuştu ve iki iki bitmemesi için bir sebep yoktu demiş. Tolga Bey ne demiş? Bünyamin Gezer'i izledim dün akşam demiş.
Hı hı.
Tedesco'nun gollerden sonra sevincini abartılı buluyor. Peki siz ne diyorsunuz? Bana kalırsa futbol duygularla oynanır, sevinmesi normal.
Ya bu e, kişiden kişiye bakış açısına göre değişir. Bünyamin Hocam öyle bakmış. Ben e, hiç abartılı bulmuyorum, açık söyleyeyim. E, Mourinho'nun geldiğinin üçüncü haftası mıydı? Benzer sevincini görmüştük. Eğer Premier Ligi yakından izliyorsanız orada birçok üst seviye hocanın benzer e, sevinçleri gösterdiğini görüyorsunuz. Ya bir, bir dışa vurumdur. Kimileri biraz aşırı yapabilir, kimileri e, daha sakin karşılayabilir. Ben sevinçlerin e, kısıtlanması karşısında değilim. Ya kurallara göre sevin tabii ki, formayı çıkartma, formayı çıkartınca kart görüyorsun ama e, bu bir e, şey, yaklaşım.
Ya mesela Tedesco'nun Jhon Duran'ın golünde köşe bayrağına koşması ne bir e, tahrik ne bir e, farklı bir e, sebep değil. O duygusal bir boşalma yaşadı orada.
Süper, süper. Ve şunu da söyleyeyim. Tedesco e, Bu sevincini Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon maçlarında da yapar. Çünkü o, o sevincin onun öyle maçla alakası yok.
Ya son dakikalarda gelen bir gol.
Atılan gol kazanmayla ilgili. Ligdeki kötü durumda olan bir takıma karşı elde ettiğinde de yapar. Avrupa'da da yapar.
Mı bilmiyorum.
Onun hayır yapar. Çünkü onun geçmişteki çalıştırdığı takımlarda da aynı şeyi görebiliyorsunuz. Türkiye'ye geldi böyle acayip acayip sevinmeye başladı durumu olduğunu düşünmüyorum. Zaten örnekleri var.
Ya bu çok insani bir tepki bence.
Bence de.
Ha bir de şunu da konuşabiliriz. Biz birlikteyiz mesajını bir kez daha oyuncularına da empoze etmek için o mesajı da vermiş olabilir.
Ol, olabilir ama bu ya işten gelen bir sevinç. Abartı noktası hani kurallara uygun olmuyor ise orası. Bu arada Bünyamin Hoca'ya da selam olsun. O da onun tabii e, bakış açısı, saygı duyuyorum, saygı duyuyorum.
Kendi görüşü Bünyamin Hoca'nın. İsmail'e tam not, Milliyet. Gelsin bakalım. Fenerbahçe'de herkesin gözü son dönemde başarılı bir performans ortaya koyan İsmail Yüksek'e çevrildi. İngiliz kulüpleri scoutları da e, incelemiş, izlemiş. doksan dakika derbide forma giyen oyuncu altmış sekiz kez topla buluşurken elli iki pas denemesinde yüzde doksan nokta iki isabet oranı tutturdu. Sanırım son sezonu Fenerbahçe'de. <laughs> Öyle hissediyorum. Yani bu performansla Fenerbahçe kolay kolay sezon sonunda İsmail'i elinde tutamaz.
<laughs> Tutmak ister e, ama hani gelen rakam çok böyle yüksekse bence de o yani. Ya,
Ya bir kere yirmi beşin altında bir rakam asla. Zaten bu sene yirmiyi reddetti diye biliyorum Fenerbahçe İsmail için.
ya artık nasıl kolay söylüyoruz yirmi beşler yirmiler falan. kırkın altında bir rakama vermem diyeyim ben de bari.
Şu an mesela Florentino Perez Arda transferine geriye dönüp baktığında, Arda'nın şu anki performansını göz önünde bulundurduğunda ucuza kapattık diyordu.
Hadi. Kesin.
Yani ucuza kapattık diyordur.
Kesin. E, geçen geçen aydı galiba Barcelona'yla ilgili bir röportaj gördüm. Çok, çok güzel bir röportajdı. Yani Barcelona'yı yeni sezonu falan değerlendiren galiba e, bir e, İspanyol dergisiydi. Barcelona'nın bu Arda ile ilgili pişmanlığı çok yüksek. Elimizden kötü kaçırdık diyorlar.
Yani yirmi artı üç müydü değil mi? Bonus böyle bir şeydi.
Evet, çok kötü kaçırdık diyorlar elimizden. Yani sonuçta başlangıçta aa ma diyorduk ama e, yatırım, yatırım.
Şu an güncel piyasa değeri altmış milyon euro Arda'nın.
Şey yatırım böyle bir şey. Karşılığını alıyorsunuz.
Yani işte onun için belki şimdi İsmail'e de ben hani yirmi beş diyorum da bilmiyorum rakam ne olur.
Ya ben hani hadi ben kendi adıma dedim. Ben Türk oyuncuların çok iyi rakamlarla kulüplerine de fayda sağlayarak, kendi geleceklerinde kurtularak bir yerlere gitmesini ama sonra e, hadi söyleyeyim hüsranla dönmelerini istemiyorum, sevmiyorum.
Vallahi ben e, tabii daha uzun bir süreç var ama hissiyatımı söyleyeyim.
İstikablel vuku ha.
E, Atletico Madrid'in orta sahasına Çok yakışır.
Yakışır.
Arda'yla da Madrid derbisinde karşılıklı oynarlar ondan sonra.
Şimdi tabii mesela ama şöyle ilginç mi?
Yani oyun mantalitesi olarak ben Simeone e, tedrisatında da İsmail'in daha çok üzerine koyabileceğini düşünüyorum. Anlatmak istediğim o benim.
Doğru doğru söylüyorsun. Yani e, Simeone e, için de ideal bir oyuncu olabilir ama mesela Atletico Madrid'in kadrosunda kullanmadığı iki tane üst seviye sekiz numara var. Real Madrid'in kadrosunda başta Ceballos olmak üzere kullanmadığı üst seviye iki tane, en az iki, üç hatta sekiz numarası var. Oradan dönelim bu tarafa, İngiltere'de üst seviye takım böyle böyle. Yani e, İsmail'in oynadığı bölgede kaliteli oyuncu sayısında bir e, yüksek bir enflasyon var orada, onu söyleyelim.
Evet.
Ha oradan çıkış ne olacak? Siz performansınız hep hep yukarıda kalmak zorunda olacaksınız. Hep üst seviyede oynayacaksınız. Yani Avrupa'ya gittiniz, dört maç iyi, iki maç bir bakalım diyecekler. Sen biraz otur Ceballos oynasın biraz. Hadi gel falan, böyle olur yani.
Gracias Başkan Saran. Sabah gazetesi bu sözler John Duran'a ait.
Gracias.
İspanyolcası iyi olan Fenerbahçe Başkanı Saran, psikolojik destek verdiği oyuncusu Duran'ı yeniden takıma kazandırmış. E, tesislere gider gitmez ilk konuştuğu ismin John Duran olduğu söyleniyor.
Şimdi, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Yani daha iyi başkan seçildikten sonraki ilk icraatının.
Bildiğim kadarıyla Sayın Saran e, aynı zamanda Amerikan vatandaşı da e, ailesinden e, dolayı. E, uzun yıllarda Amerika'da eğitim görmüş, orada kalmış, yaşamış. E, Amerikalıların ikincil dilini sorarsan İspanyolcadır biliyorsun yani. Hele ki aşağıya doğru, yani Meksika'ya yakın olan, tabii oralara yakın olan e, eyaletlerde yaşayanlar çok ciddi biçimde ikinci dil olarak İspanyolcayı konuşurlar.
Honduras, Meksika tarafına doğru indiğin zaman oralara. Mesela e, Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda görev aldığımda Meks- e, Atalanta'da çok Meksikalılar yaşıyormuş. Ve onlar tabii ki Meksikalılar İspanyolca evet. konuşuyorlar. Ee, Monterrey maçında, Meksika takımının maçında stat bayağı bir doluydu yani.
Amerika'da da çok yüksek seviyede Meksikalı var ya, daha doğrusu İspanyolca konuşan e, ülkelerden gelenler.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Tabii.
Bence Saadettin Bey de orada doğal olarak İspanyolcasını geliştirmiştir. Ya işte yani dil demek, karşılıklı aynı dili konuşuyor demek, iletişimin başlangıcını pozitif hale getirmesi demektir. Yani dokunuyorsunuz, aynı şeyi konuşuyorsunuz. Ya gözlerinin içine bakarak aynı dili konuşmakla, gözlerinin içine bakmadan söylediklerimi tekrar etti, yanındaki tercümana söyleyip böyle dağlar kadar fark var ya, bir sıcaklık olmaz, soğukluk olur yani.
Bir anımı anlatayım. Ee, Galatasaray'ın bir maçıydı. Ee, karma alandayız. Oyuncular çıkış yapıyor. Ee, Sneijder geçiş yapıyor.
İspanyolca konuştum Sneijder'e. Ee, geldi. Yani röportaj Hı. talebinde bulunmuştum. Röportaj yapabilir miyiz diye İspanyolca. Durdu. No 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 Español dedim. <laughs> Hani bir kandırır mıyım acaba öyle dedim ama yok olmadı.
İşte tabii o hata yap, yapmaktan çekinmiştir yani sonuçta odur bence.
Şimdi e, Mustafa Bey diyor ki Tedesco'nun golden sonra korner bayrağına doğru koşmasını normal mi karşılıyorsun Erman? O zaman Sergen Hoca'nın pet şişeyi tekmelemesi de normaldi.
Yani ne alakası var?
Deplasmanda kırk bir bin kişinin önünde o ortamda böyle bir sevinç gösterisi yapamazsın diyor.
Yapar Mustafa Beyciğim, yaptı da bitti maç. Yani yapamazsın ne demek? Şimdi bu, bu kadar keskin yargıyla ve de böyle bunun hesabını sorarız ha, o mantık öyle çıkıyor.
Külhan.
Öyle değil Mustafa Beyciğim, bak Sergen Yalçın saha içindeki kendisine yasak olan bölgeye girip su şişesine tekme attığı için kırmızı kart gördü. Tedesco sağ kenarında sevinç gösterisi yaptı, oraya kadar gitti. O bölgede sevinç gösterisi yapamazsınız diye bir yasak yok.
Zaten aykırı olsa maçın hakemi Ali Yılmaz sarı kartını çıkarır, ikinci sarıdan Tedesco atılırdı.
Böyle yasak yok. Yani kırk bin seyircinin önünde sevinç gösterisi yapmak yasaktır diye bir kural mı var? Yani kırk bin seyircinin önünde bir teknik adam, adı ne olursa olsun, Fatih Terim, Şenol Güneş, bırak ya tabii yaptı diye siz tribünden aşağı şişe mi atmak zorundasınız?
Ya Yılmaz Vural Hoca, Hoca yaptı ya. Yılmaz Hoca da yaptı.
Buna mı getiriyorsunuz ya? Bak bu, ya bunu algılıyorum. Başka bir şey algılamıyorum.
Yapamazsın diyor.
Yapar. Yaptı da işte maçta bitti. Yaptı. Yapamazsın diye bir şey yok. Yapar. Kuralların dahilinde sevinç gösterisini yapar. Kim olursa olsun. Kenarda e, Sergen Hoca da ikinci sezon, ikinci yarı gelsin Fenerbahçe sahasında gol atarsa kenarda koşarak sevinç, koşabilir, sevinebilir. Nasıl koştun, nasıl sevinsin kimse diyemez. Çünkü kuralların işte seviniyor. Ya bundan daha doğal bir şey olabilir mi? Yani sevinci de mi yasaklayacaksın?
Yani bence
Sevince de mi sınırı koyacaksın?
Tedesco'nun koşuşuyla Sergen Hoca'nın pet şişeye vurması elma ile armutun kıyaslanması.
Kesinlikle. Yani bunu nasıl söylersiniz?